Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir elimde kamera olduğu için çekemiyorum. Şu an arabadayım. Ee, hemen Doktor Vahdet'in yanına gidiyorum. Ee, ayak, ayak ve el bakımı üzerine. Ayaklarıma bakım yaptıracağım. Yani şöyle, ben ikinci seansım şu an. Normalde geçen hafta da gitmem gerekiyordu. Fakat ben hem hastalandım hem maç durumları falan filan gidemedim. Ee, hemen uygunluk bulunca da bir randevu aldım. Bugün de uygunluk. Ama dehşet bir yağmur yağıyor. Met beni bırakıyor.
Biraz siler misin orayı?
Aynı mı?
Aynı değil, içten. Pencere açma.
Şöyle mi? Aşkım böyle silince ha buhar. Tamam. Ee, nasır tedavisi görüyorum. İnanılmaz derecede şişti. Çünkü ben e, Vahdet Hoca'nın verdiği solüsyonu kullanmadım. Onu düzenli olarak kullanmam lazım. Bakalım gidince tekrar görüşürüz seansta. Evet. Şimdi şöyle geldim ben. Asansör bekliyorum. Şöyle hemen kombinimi göstereyim. Kombin çek. Çok karanlık ya burası da. İnanılmaz karanlık. Biraz randevuya geç kaldım. Üç buçuktaydı. Şöyle saat netlerse inşallah on dört kırk yedi. Of çok karanlık. Aşırı karanlık. Evet geldi asansör. İkinci kat mıydı? Üç müydü ya? Hatırlayamadım. Şöyle hemen. Beni çek pampa. Artık tedavide görüşürüz. Evet hocam hazırım. Arkadaşlar Vahdet Hoca gerçekten çok iyi. İşinde de iyi. Ee, Mersin'de olanlar, e, konum isteyenler İNSTAGRAM adresimi belirtirim.
Uzatalım bakalım ayaklarımızı. Bir bakalım.
Çok kötü oldu hocam ya. Efendim yerdir. İyiyim valla, şimdi şeye geldim. Doktorun yanına geldim de. Ya hem hastaydım da hem de şey var, ayak direkt sesi veya görüntü ekliyorsun bindirmeyle. Sen at bana, akşam ben yaparım olmadı. Ama gece falan yaparım. Aynen.
Ağrı yok.
Hocam orada ağrı var. Diğer tarafta.
Tamam. Burada nasırımız ne taraftaydı? Sadece bu mu?
Aynen. Orası şu sol ayak daha fazlaydı.
Tamam. Burası ağrı yapıyor mu hiç? Burası da aslında bayağı şey yapmış, toplamış yani.
Yok. Yapmıyor. Evet.
Şimdi bunları...
Ama en çok o orta kısım. Aynen.
Burası şu an sihir gözüküyor. Burası nasır değil.
Evet.
Çünkü içinde siyah siyah nokta benekler gözüküyor.
Evet.
Bunun için aynı şekilde ayda bir düzenli olarak geleceksiniz. İçindeki sihirler bitene kadar temizlenecek aynı şekilde. Aynı şekilde bunun iki tür tedavisi var zaten. Ya bu şekilde kullandığınız asit veya e, dermatolojide kriyoterapi dediğimiz azotla yakma yöntemi yapıyorlar.
Aynen.
E, o ilerlemesini durdurur. Üstüne aynı şekilde siyah siyah benekleri çıkartır. Onu da yaptırabilirsiniz. E, karar sizin. Ama bu sihir tedavileri oraya da gitseniz buraya da gelseniz uzun süreli tedavi sürecidir bir. İkincisi bulaşıcıdır. Üçüncüsü e, eğer sizden başka birinden buluşmadıysa işte kapalı spor salonları, hamam, sauna bu yerlere gidenlerde çok olur. Oradan bulaşmadıysa da herhangi bir diyet falan bir şeye girdiniz mi? Yaptınız mı diyet falan?
Yok.
Bağışıklık düştü mü hiç?
Düştü.
Bağışıklığın düşmesinden dolayı kendiliğinden vücut da yaratabilir. Birçok sebebi var.
Allah hocam size bırakıyorum.
Tamam, hani bunun için
Ya istediğiniz kadar gelirim. Yeter ki gezsin.
bir ay boyunca yani ayda bir düzenli olarak o ilacı kullanacaksınız. Buraya geleceksiniz. Zaten ilacı düzenli kullandığınız zaman şu an bile gözüküyor da bu derinin üstüne siyah siyah tüy çekirdekleri gibi çıkmaya başlayacak.
Evet.
Ama bunlarımız daha iyi.
Aynen. Sadece o orta beni çok zorluyor.
Tamam.
İnanılmaz. Yani iki gündür maçım var. Ankara'dan geldiğimden beri. Maçta dehşet yani.
Anlaşıldı.
Direkt tekletiyor ayağımı.
Tamam. Çok az kaldıralım ayaklarımızı. Tamamdır. Küçük misafirimiz yok bugün.
O babasından.
Ya.
Aynen.
<laughs>
Onu bıraktım. Çünkü durmuyor artık. Hiç durmuyor yani.
Ha.
Online sendromu.
Yürümeye başlayınca yeni yeni o daha kötü. Her yeri kırıp indirmesi, dökmesi.
Valla şimdiden öyle.
Hadi ya.
Evet. Evde mum falan hiçbir şey kalmadı yani muma dair.
<laughs> Tam üstüne gelince böyle çiviye basmış gibi ağrılar hissettiriyor değil mi?
Evet.
Tam sihir noktası.
Evet.
Çok kötü ya. Ankara'ya giderken hatta dedim ki acaba dedim randevu var mıdır ya dedim, gitmeden hemen gideyim.
Hı hı. He.
Çünkü ilk randevu zamanında maçım vardı. İptal edemedim onu, o yüzden gelemedim.
He.
Sonra Ankara'ya çıkınca birden plansız çıktı. Hiçbir şey anlamadım yani. Zaten soğuktan donmuştum.
Böyle bir beş dakika bekleyeceğiz.
Şekerler benim e, normalde nasırım vardı. E, ama o şu ayağımdaki, sol ayağımdaki sile dönüşmüş. Yani içerisinde siyah bir şey çıktı. Bu da sil. O silin tedavisi daha çok uzun sürüyor. Zaten e, Vahdet Hoca da anlattı. Yani bakalım Ankara'da ciddi anlamda ağrıdan duramadım ben. Yani hiçbir şeye benzemiyor ağrısı ya gerçekten. Hiçbir şeye benzemiyor gerçekten. Ee, sizin eğer, eğer böyle bir sorununuz varsa gözünüz kapalı Vahdet Hoca'ya güvenin. Çünkü ben ilk, bir, şu an ikinci seansım bu arada. Birinci seansımda geldiğimde inanılmaz yine ağrım vardı ve seanstan sonra e, bir gün böyle ufak e, karınca gibi bir ağrı oluşuyor. Sonrasında dehşet geçiyor ya. Ama ben tabii gelemediğim için diğer seansa daha da teklemiş. Sürekli olarak işlem isteyen bir ayağım var yani, öyle söyleyeyim. Umarım geçer. Umarım kurtulurum. Böyle bu vlogu da size çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz.
Beklerken bir şey içmek ister misiniz?
Yok.
Valla kahve de yaptırabilirim gerçekten.
Yok. Daha yeni içtim valla.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ayağımızı şöyle kendimize doğru çekeceğiz sadece. Bu arada geçenki temizlik hastalarda bayağı bir iyi gelmiş.
Evet.
Bakın. Bir ağrısızlık oluşmadı sürede. Size bir de tabanlık da tavsiye etmiştik. Ne durumdasınız?
Evet ama şey adresi vermediniz. Gidemedim o yüzden. Bugün açık mıdır?
Açık. Açıktır da onlar da randevulu çalışıyor. Boşluğu var mı?
Eşiniz nerede çalışıyordu?
Renault'da.
Renault'da değil mi?
Hı.
Doğru. Hep Fiat diye aklımda kalmış.
Yok, Renault Gülsün. Ama asıl mesleği diş teknisyeni.
Ya.
Hı. Dişçi. Laboratuvar vardı, kapattı.
Neden?
Ortak yüzünden battı.
Hmm, ortak olunmaz ki şurada. <laughs>
Ama bu bahsettiğim iki yıl önce falan. İki buçuk yıl.
Hmm, eski bayağı o zaman.
Böyle iki buçuk yıl oldu.
Vardır onun da bir hayrı ya.
Aynen. Varmış işte ya. Nereden bilebiliriz yani?
Belki ileri.
Basketbolcu yani. Eski basketbolcu normalde Süper Lig'de oynamış Emrah Komut.
Ya. Şeyini bulmuşsunuz, uzmanını. Bulmak da zor yani.
Evet.
Zor bir branş.
İşte o zaman e, spor kulübü buldu. Emlak Konut bulmuştu.
He, güzel.
Evet. Tanıdık vasıtasıyla sponsordu. Yoksa işim işti yani.
Aynen, Mersin'de sadece bir tane mi var?
Konuşamayabiliyordum şu an.
İki tane mi öyle bir şey?
Mersin olsa Mersin'de de hiçbir şey yok Mersin'de. <laughs> Yemin ediyorum yok.
Kaç sene önce bu?
Ee, bu kaç yıl önce? Dört buçuk, dört buçuk, beş yıl. Beş yıl oldu.
Belki de Mersin'de yoktur o zamanlar. Aynen, belki de Mersin'de gerçekten yoktur o zaman.
O zamanlar yani. Ki İzmir'de bile zordu o zaman. Hatta dedim İzmir'de mi tedavi görsem ailemin yanına giderim en azından diye.
Hmm.
Yok. Kulüp direkt dedi burada burada buraya gidelim falan filan. Öyle öyle yaptım. Çok gıdıkladım ayağımda.
<laughs> Ama dediğim gibi diğer geldiğinizde nasırlarınıza herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Sadece siğilinizin temizliği için gelirsiniz. Nasırlar temizlenecek olursa iki ayda bir, üç ayda bir temizlenmesi yeterli. <laughs> Ağlamaktan daha iyi.
<laughs> Aynen. Efendim aşkım. Alo. İyiyim bebeğim. Seanstayız sen. He. İyi geleceksen buraya da gel. Evet. Neyse bu geliyor yine. <laughs>
<laughs> Şimdi koltuğumuzu biraz daha kaldırıyorum geriye doğru.
Tamam.
Ağrı yaparsa ayağınızı çekmeyin, tamam mı? Son iki gün falan mı kullandınız buraya geleceğiniz gün? <laughs> Genellikle öyle oluyor da.
<laughs> Yok, ben ortada kullandım. O gün buradan çıktıktan sonra ben ilacı aldım.
Evet.
Eczane dedi, bakın dedi, tam üstüne sürün dedi. Çünkü asidik bir madde olduğu için direkt yakar ayağınızı dedi.
Evet, doğru demiş, güzel.
Sonra o gün ben bir kere sürdüm gece yatarken. Sonra Med, yani eşim söyledi, bak kullan, doktoru dinle, bak kullan aşkım diye.
Evet.
Ben dedim ki yok aşkım ya bir şey olmaz falan filan, vaktim yok dedim onu sürmeye falan filan. Sonra bir Ankara'ya gitmeden sürdüm ağrı var diye.
Evet.
Sonra bir daha da sürmedim. Ama basit aslında yani. Ben biraz ilaç özürlüyüm.
İhmal etmişsiniz yani.
Aynen, ihmal ettim. İhmalin de sonucunu gördüm yani.
Evet.
İhmal etmeseydim belki şu an siğil bile olmazdı. Şu an mesela bugün siğil çıkacak mı?
Yani şu an mesela üst, ilk kez üstünüzde vardı ama şu an içeri doğru giriyorum. Sihir yine gözükmüyor mesela.
Evet.
İlacı kullanın, şöyle bir ay sonra yine emin olalım. Şu an yine mesela ilk geldiğinizde emindim. Şu an yine sihir gözükmüyor. Şu an sihir yok mesela başka. İhmal etmeden bir ay kullanın. Eğer üstüne çıkmazsa bir şey demek ki sihir yok yani. Veya vardı bitti. Nasır'a döndü. Nasır'la sihirin tek arasındaki fark virüs, H P V virüsü dediğimiz o siyah noktalardır.
Evet.
Başka hiçbir farklılığı yok.
Çünkü ben dün gece ben sürüp baktığımda da böyle siyah nokta görünce.
Hı hı. İlk geldiğinizde gözüküyordu bak. Onları aldım şimdi.
Aynen.
Ama şu an başka hiç çıkmadı. Virüsler kılcal damarlardan beslenir. O yüzden daha derinde olur. Bir de ayak tabanında sürekli üstüne bastığımız için gitgide ileriye gömülür. Daha derinde yaşarlar o yüzden.
Ay biz sipariş vermiştik. Medine'nin iş yerinde çalışan bir abla, Avon'da çalışıyormuş. Avon'dan e, şey almıştım. Manikür pedikür set. Bir de şey ayak peelingi.
Ayak peelingi. Ya peelingler güzel.
Aynen.
Ama şöyle, bizim amacımız burada, e, mesela bir diyabetli hastaya peeling vermek uygun olmaz. O yüzden biz kullandığımız malzemelerde, kremlerde şurada yüzde on üre yazıyor mesela. O yüzde on üre ayakta ne kadar nemlilik kalacağının göstergesidir aslında. Mesela en çok, e, kadınlarda gratis.
Aynen.
Mağazaya girdiği zaman üstüne bir avokado resmi koyuyoruz.
Evet.
Hemen onu almak istiyoruz ama aslında o iyi bir, e, yaklaşım değildir.
Aynen.
Satışçılar ne yapıyor? Avokado resmini krem üstüne koyup daha güzel satma hesabını yapıyorlar aslında.
Aynen.
Ama önemli olan içinde üredir. Mesela eczaneden bir nemlendirici alın. İlk bakın üstünde yine yüzde on üre yazar veya ürederm yazar. İsmini bile onu verirler. Çünkü nemlilik süresi daha uzundur.
Ama e, dışarıdan alınan ürünlerin hepsi aynı değildir mesela. Yoksa var mesela. Mesela burada bir tane daha var ürün. Firma getirdi koydu ama ben satışını bile yapmıyorum. Çünkü istediğimiz içerikler yok.
Sizin önerdiğiniz şu mu?
Bizim önerdiğimiz bu.
Fiyatı ne kadar onun?
Onun beş yüz.
İşe yarar diyorsunuz.
Nemlendirecek.
Bir de sordu. Bebiş birinci seansa gelmişti ya. Nasılsın?
Burada sigara içebileceğim bir yer var mı? Balkon tarzı.
Bak Şilan Hanım.
Ne yapıyor abi? Ne yapıyor?
Şilan Hanım. Hoş geldin. Ankara'nın ayazı meşhur olur.
Evet.
Şu an nasıl, daha iyi mi?
Daha iyi.
Mesela kenarına dokununca
Evet. Bir tık daha iyi. İlk geldiğim zaman üstüne basınca bile ağrıyordu. Şu an mesela ortasında bir tık ağrı var tabii ki.
şu an mesela evet.
Sıfır değil ama geldiğime göre yüzde yirmi azaldı diyebilirim.
Çünkü etrafında hiç bırakmadım şu an yine. Fazla hareket etmemeye çalışın.
Silhouettes burning, embers rising high, like a chemical fire. The flame won't die. Intertwined, darling, you and I.
Abi gidiyor. Merhaba.
Barely scratching the surface.
Niye yapıyorsun? Ben burada ağlayacağım.
This obsession of mine is fueling the furnace.
Çok yakıyor mu şu an?
Ortası bir tık. Diğer yerler gıdıklandırıyor.
I'm up all night and the entire time, darling, you and I, and my heart beats cold under your control.
Ne oldu? Burada yine sihir çıkmayacak büyük ihtimal. İçine daha çıkardı. Evet.
Çıkmadı.
yüzde doksan dokuz burada nasır. Ama bayağı köklü gözüküyor.
Evet.
Çünkü şu an ben sonuna kadar aldım ama daha içeride nasır gözüküyor yani.
Var.
Hala hissediliyor. Şu kısımlara kadar ağrı var mı burada?
Evet. Bir tık.
Alt kısımda
Yok.
hani sanki içeriden buraya kadar gelmiş gibi nasır.
Evet. Ya ben evde elleyince bile hissediyorum. Onu böyle kökten hatta geçen gün kerpeten olacaktım.
Evet. İlacı sürdükten sonra şöyle bir beş dakika falan yere basmayın.
Aynen.
Bekleyin yani. İlacımız yayılmasın daha fazla.
Eğer ilacı kullanırken baktınız etrafı çok tahriş oluyor. Önce benim gibi nemlendirme yapın.
Hı hı.
Kenarlarını yakmaz en azından. Ondan sonra ilacı kullanabilirsiniz.
Ben o nemlendirici de alayım o zaman.
Nasıl isterseniz. Nemlendiriciyi özellikle maça çıkarken, yürürken daha çok sık kullanın. Hani ayak ne kadar tabanlık, aynen öyle.
O zaman o şeyi de alayım. Taban.
Hani buradaki yükü azaltmamız lazım bizim çünkü.
Aynen. Bir de ben e, şöyle bir huyum var. Çorap asla kullanmam.
Hadi ya.
Asla. Evet, asla.
Ayakkabılarda hmm,
Ya çorap giyemiyorum, öyle söyleyeyim. Çorap giyince böyle hiçbir şekilde giymiyorum.
hiçbir şekilde giymiyorsun. Hadi ya.
Yani kışın eşim zar zor gidiyordu. Peluş çoraplar var ya, onlar.
Evet. Hmm.
Yani kır kış da olsa, kar kıyamet de olsa giymem.
Ama bu büyük problem.
Evet.
Çünkü aynı şekilde şimdi nasır anlattığımız gibi basıdan dolayı, fazla basıdan dolayı aynı şekilde kaynaklanır burada. E, ayakkabılarda çorap sayesinde daha fazla rahat sürtünme olur taban kısmına. Nasır oluşumunu hızlandırır.
Evet.
O yüzden burayı en azından kapatmanız lazım bir şeyle, hani bu şekilde temas kesmeniz lazım direkt.
En kötü şey alırım böyle şey çorapları keserim oraya.
<laughs> Yani ama e, hani kullanmanız gerekebilir aynı şekilde.
<laughs> Öyle yaparım.
Başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum ama yani çorap en azından bir süre giyin. Evde terlik kullanıyor muyuz?
Bazen.
Evde terlik de giyin mutlaka.
Kayınvalideme gittiğimde mesela terlik giymek zorundayım. Eve terliksiz giremiyoruz çünkü.
<laughs> Evet.
Kendi evimde de kullanıyorum. Böyle arada. Peluş şeyleri seviyorum. Peluş giye giyebiliyorum.
Anladım.
Böyle normal kumaşlar var ya.
Evet.
Mesela kot pantolon da giyemem. O gün kötü geçer yani benim için.
Hmm. Hadi ya.
Evet.
<laughs>
Öyle bir değişik bir şeyim var. Ama küçüklükten beri bu. Mesela ortaokula giderken bile iki takım çorap giydirirmiş annem. Bir gün tutmuşum makası kesmişim.
Hadi ya.
Aynen, nefret ediyorum yani.
Uzun süredir giymiyorsunuz.
Tabii.
Yani o zaman ayakları sık nemlendireceksiniz. Özellikle her ayakkabı giydiğinizde oradaki sürtünmeyi azaltmamız lazım. Şöyle e, kokan ayak e, genellikle aslında nasır oluşmaz.
Hı hı.
Kokan ayaklar çünkü genellikle terleyen ayaklardır.
Hı hı.
Ayak terlediği için uzun süre nemlilik sağladığı için ayaklarda nasır oluşturmuyor.
Atar mı?
Kuru ayaklarda koku olmaz ama nasır oluşması çok yüksek olur.
Evet.
Çünkü sürtünme, aşınma daha basit olur.
İşte benimki mesela kokusuz ayak ama nasıl işte.
Ha, o yüzden siz ne yapacaksınız? Bol bol nemlendireceksiniz. Bir de e, maça da gidiyorsunuz. Parmak uçları zaten şu an ayak deformiteleri bile mevcut burada aynı şekilde.
Evet.
Siz sürekli olarak tabanlık artı nemlendirme sürekli yapacaksınız bunu.
Tamam. Tamam hocam.
Biraz bekleyelim.
Aynen.
İlacımız kurusun. Ha, bakayım ondan sonra.
İşlem okey. Camlar şöyle oldu. <laughs> Size göstereyim. Şu an e, bir asit var. Eve gidince onu gösteririm. Ya da diğer vloglarımda gösteririm. Bu vlogu çünkü uzatmak istemiyorum. Çünkü yarım saat falan oldu. Şu an süreyi göremiyorum küçük. Daha fazla uzun sürsün istemiyorum. E, bu ikinci seansımda, üçüncü seansımı falan vesaire çekmemi isterseniz de çekebilirim. O zaman sizleri seviyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni beğenip likelamayı falan unutmayın.
Ne ikram edeyim size beklerken?
Şimdiden teşekkür ederim.
Kahve, çay. Gerçekten.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Şu kamerayı alabilir miyim ya? Uzanamıyorum.